Evet arkadaşlar, ASEM'in yani Jandarma Astsubaylığın 4. yedek listesi ilan edildi an itibariyle. Buradan listeyi kontrol edebilirsiniz. Listeyi ben inceledim. Zaten liste 2 sayfa, hani önceki gibi uzun değil. Bazı bölümlerde sadece 1-2 kişi alınmış, onu söyleyelim. Yine branşları bu sefer erkek kadın olarak ayrı ayrı söyleyeceğim. Şimdi buradan açıklamaya başlayalım. Bakın ASEM'de ilk önce erkekleri sonra kadınları açıklayacağım, kadın adayları. ASEM'de erkek lisansta 334'e geldi. Bakın ön lisansta erkeklerde 165'e geldi. Düz jandarma dediğimiz asayişte. Yine bakın burada lisans erkek bakım bölümü bir kişi daha aldı. 19. yedeğe geldi. Yine farklı olarak bakın istihkam lisansta kontenjan dışı bakın 7. kişiye geldi. Bakalım yine burada muhabere lisansta 8. bir kişi daha aldı. Önceki 3. yedek listesi açıklandığında 7 idi. Şimdi 8 oldu. Şimdi buradan gelelim. Personelde bir kişi daha aldı. 38. yedeğe geldi. Ön lisans personelde de bir kişi alarak 10. yedeğe geldiğini söyleyebiliriz. Buradan hemen kadın adaylarımızı bakın ben buradan söyleyeyim sizlere. Jandarma lisansta asubaylıkta kadın adaylarımız bakın lisansta 66. yedeğe geldi. Yani önceden 61 bir kişi daha aldılar. Ön lisansta 4 kişi daha alarak 20. yedeğe geldi. Yine maliyede kontenjan dışı 1. yedeğe geldiğini söyleyebiliriz. Diğer branşlarda herhangi bir değişiklik olmadığını buradan belirtiyorum. Mutlaka gelişmelerden takipte kalın dostlar. Ve aynı zamanda tabii ki sorularınız olursa videonun altına yorum olarak sorabilirsiniz. Buradan herkese hakkında hayırlı olmasını diliyorum. Bakın bu ayın sonuna kadar mutlaka ne yapıyoruz? Takip ediyoruz. Yine yeni bir yedek listesi gelir ama gördüğünüz itibariyle biraz daha sayılar azalmış. Hani bir iki kişi bir iki kişi almış. Sadece asayişte biraz fazla olduğunu söyleyebiliriz dostlar. Lütfen emeğe saygı için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.